Sevgili seyirciler, yeni bir yayında daha birlikteyiz. Bugün size açlık meselesini, gıda meselesini biraz etraflıca ele almak istiyorum. Yıl 1944, İkinci Dünya Harbi'nin sonuna doğru ve Avrupa açlıktan, kıtlıktan perişan vaziyette. Amerika Birleşik Devletleri de bu savaşa gireyim mi, girmeyeyim mi modunda doğrusunu isterseniz. Ve Hawaii'deki Japon saldırılarından sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin de Pearl Harbor baskınından sonra savaşa girdiğini görüyoruz. İşte bu süreç içinde Amerika Birleşik Devletleri hükümeti eğer bir kıtlıkla Amerika Birleşik Devletleri karşılaşır ise ne olabiliri araştırmak istiyor ve yıl 1944'te Minnesota'da bir stadyumun 2 metre altında Dr. Angel Key. Dr. Angel Key beslenme konusunda uzman, diyet konusunda uzman ve 1960'lardaki Akdeniz diyetinin de tabiri caizse kurucu anası diyelim, kurucu babası olur, bir de kurucu anası olur. Kurucu anası ve orada Amerika Birleşik Devletleri'nde o günkü şartlarda askere gitmeyi reddeden vicdani retçiler diye oluşan bir grup var. Tabii bunlar ceza ile, yaptırımla karşı karşıyalar. Bunlara diyorlar ki siz ya ceza alacaksınız, cezaevine gideceksiniz ya da bir deney var, bir test var. Bu teste gönüllü katılır iseniz bu cezalardan kurtulacaksınız ve bu grup 36 kişiden oluşan bu grubu dediğim gibi Minnesota'da bir stadyumun altında, Golden Stadyumu'nun altında Angels Key bir deneye tabi tutuyor ve günler haftalarca açlık deneyleri bunlar. Zaman zaman yukarıya çıkardıklarında çim sahaların olduğu yere ilk başlarda aç bırakılan insanların adeta koyunlar gibi, inekler gibi otları yediği tespit ediliyor ve açlık kıtlık süreci ilerledikçe bunların psikolojik yapısında bozulmalar görülüyor ve nihayetinde sürecin sonuna gelindiğinde stadyumun içine yer altından çıkarılıyor ve bu insanların en hafif görülen semptomları oradaki araştırmayı yapan bilim adamlarına saldırmak, birbirine saldırmak, öyle ki içlerinden kaşla göz arasında nasıl bulduysa, nereden bulduysa bir çekiç gibi kesici bir şeyle üç parmağını birden kesiyor ve parmaklarını yiyor. Yani açlık böyle bir şey biliyorsunuz. Bir de açlık oyunları diye filmleri de yapıldı bunların, seyrediyorsunuzdur. Değerli dostlar, 21. yüzyılın en önemli meselelerinden birisi gıda ve su meselesi olacak, tohum meselesi olacak ki Amerika Birleşik Devletleri Irak'ı işgal ettiğinde Ebu Garip diye cezaevi, ünlenen bir cezaevinde herkes Saddam'ın sarayına mı Merkez Bankası'na mı gidecek derken bu Ebu Garip cezaevi olarak ünlenen bir müzeye gitti. Orada müzenin altı ata tohumlarıyla stoklanan, ata tohumlarının tutulduğu bir yer idi ve Amerikan ordusu oradaki ata tohumlarını aldı. Bir kısmını Rockefeller Vakfı'na, bir kısmını da Amerikan Tarım Bakanlığı'na, enstitülerine verdi. Rockefeller Vakfı'nın biliyorsunuz dünyanın kıyamet ambarı dediğimiz Svalbard ambarı Norveç'teki bir adada efendim bu tohumlar hem ata tohumlar saklanıyor hem GDO'suyla oynanmış tohumlar saklanıyor. İşte böyle bir yapı içinde baktığımızda bir küresel iklim değişikliği ve iklim modifikasyonlarının ki 1998 yılında Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın bir raporu vardır. Bu raporda Amerika Birleşik Devletleri diyor ki Hava Kuvvetleri 2025'e kadar küresel iklimi, hava şartlarını kontrol altına alacağız diyor ki baktığımızda Vietnam Savaşı'nda, diğer daha sonraki savaşlarda iklimin şu veya bu şekilde savaşta bir veya ülkeleri kontrol etmede bir silah olduğu, artık gıdanın bir silah olduğu ayan beyan ortaya çıkmış vaziyette. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Dışişleri Bakanlarından yakınlarda vefat eden Henry Kissinger'ın çok ilginç bir sözü vardır. Der ki parayla hükümetleri, petrol ile devletleri, gıda ile insanlığı kontrol edersiniz der. Peki gıda nedir? Gıda baktığımızda değerli dostlar, bugün dünyada çok sayıda şirket var. Ama gıdanın önemli ölçüde 10 şirketin elinde olduğunu hemen belirtelim ki özellikle tahıl ve hububat dediğimiz adı ABC diye kodlanan 4 şirketin elindedir. Dünyadaki tahıl ticaretinin %90'ı bu şirketlerin elindedir ve bir tanesi de Türkiye'de, İstanbul'umuzda merkez olarak faaliyetini yürütmektedir. Arap ülkelerinde Tunus'ta başlayan Muhammed Buazizi'nin kendisini ateşe vermesiyle başlayan Arap Baharı'na giden yolda ne oldu onu söyleyeyim. İngiltere'nin, İngiliz bilim insanlarının yaptığı araştırmaya göre burada gıda krizinden kaynaklanan ve gıdanın da içinde altına indiğimizde buğday krizinden kaynaklanan, ekmek krizinden kaynaklanan bir hareket söz konusu. Önce bu dini gibi algılandı ama daha sonra araştırmalar gösterdi ki Sahra altı ülkeler, Fas, Tunus, Cezayir gibi o bölgedeki ülkelerin 100 dolarlık ithalatının 55 doları buğdaydan oluşuyor. Ve diğer taraftan dünyadaki suyun da giderek belli bir grup şirketin eline geçtiğini görüyoruz. 10 kadar şirketin ve nihayet petrolün, buğdayın açığa satıldığını görüyoruz. Açığa işlemlerin yapıldığını görüyoruz. Şimdi sırada içilebilir suyun açığa satılacağı, yani gelecekteki suyun satılacağı bir döneme doğru gidiyoruz. İşte böyle bir yapıda uzun yıllar Amerika Birleşik Devletleri'nde kaldım. Oradan yakınlarda gittiğimde gördüm ki Michigan Gölü'ne bakan bir binada 40. katta balkonda bir değerli meslektaşım gıda yetiştiriyor. Domates, salatalık, efendim aklınıza gelen yetişebilecek ürünlerden bir düzinesini yetiştirmiş. Yine Amerikalılar pek uğraşmazdı ama onlar genellikle tek katlı, iki katlı evler oturur, bahçeli evlerde ve orada bahçelerinde artık gıda yetiştiren bir kısım çalışmalara başladıklarını görüyoruz ve ilginç bir bilgi vereyim size. Chicago'da o downtown dedikleri gökdelenlerin olduğu Chicago'da 50-60 katlı efendim gökdelenlerin olduğu bu yerde dünyanın biliyorsunuz artık önce birinciydi, şimdi dünyanın üçüncü büyük en yüksek binası olan eskiden adıyla Sears Tower'da bunların tepelerinde Arı kovanlarının yerleştirildiğini ve Chicago merkezde 10 bin civarında arı kovanının olduğunu. Çünkü Chicago'da, Amerika şehirlerinde asla şehir merkezlerindeki parklara zehir, sivrisinek için kimyasallar kullanamazsınız. İşte böyle bir yapı içinde baktığımızda 21. yüzyılın bu ilk çeyreğini tamamlamak üzere olduğumuz bu günlerde gıdanın çok önemli bir silah olduğu ve çok tartışılan bir konu var. İşte efendim elektrikler kesilirse ne olur? Efendim internet kesilirse ne olur? Elbette kesebilirler, kesilebilirler. Kesileceğini de düşünüyorum. Ama buraya değil değerli dostlar, tohum, su ve gıdaya odaklanın. İmkanlarınız ölçüsünde bunları yetiştirmeye bakın. Çünkü 21. yüzyılın ikinci çeyreğinde, yani özellikle 2025'ten itibaren paranız olsa da her gıdayı bulamayacağınızın altını çizmek isterim. Bu baptan mutlaka ve mutlaka balkonunuzda olmadı imkanınız varsa bahçenizde, olmadı imkanınız varsa köyünüzde vesaire gıdanın mutlaka ve mutlaka kendi imkanlarınız ölçüsünde yetiştirilmesine bakın. Aksi takdirde nereden çıktı bu velet konumuyla karşılaşırız ve açlığın hiçbir şakası yok. 1944'teki Doktor Angels'ın deneylerini verdim. Açlık insana her şeyi yaptırır ki güzel Türkçemizde bir laf vardır. Aç, A, Y, I bile oynamaz derler.